Tencere kapak misali geldik hayata. Sen düşür ben kaldırırım. <laughs> Nereye geliyorsunuz lan? Sapıklar. Bırakın peşimi. Ama ben size mama koydum orada. Niye almadınız? Vallahi de, üç delisiniz ya. Silahşör üç. Tencere kapak misali. Aa, bir tane daha geldi. Bak bak. Ya siz delisiniz ya. Bak bak. Çekiniyor bir de o. <laughs> Bir tanesi de çöpte. Bakalım ne yapıyor. Nerede öteki kız? Kızım ne yapıyorsun? <laughs> Gel. <laughs> Gel, ne yaptın çöpün içinde? Gel.